Bu arada güzele benziyor biliyor musunuz? Yalan yok, çok güzele benziyor.
They say it pays the cost to be the boss. Time to show 'em who's in charge.
Bu... Ya işte underground but anime. Leon çıkmadı ikinci için canımsın. En iyi haber abi, hoş geldin.
I put it to you like this. You dust me in this, I let you have that.
A$AP Rocky, aynen A$AP Rocky koymuşlar direkt oyuna. Oyun içi bazı görüntüler, evet. Bak burası oyun içi mesela. Oo, Aralık'ta mı çıkıyor? Aa, bayağı bir iki ay sonra çıkıyor. Vay, çok yeni lan. Az kalmış. Damn. Küçük oyun o zaman. Yok, bunlar bayağıdır yapıyor bu arada bu oyunu. Fiyat kaç dolar tahmini? altmış dolar veya yetmiş dolar olur. E A Play direkt gelir mi? E A Play Pro'ya direkt gelir. bin T L falan gelir bize. bin T L dokuz yüz T L falan gelir.
Are we at war?
We don't know his name. Money, weapons, intel. He's planning something.
Damn, ne kadar güzel gözüküyor lan.
Sergeant McTavish, welcome to the City of Souls. There are few here to uphold the law, and many of those who resist corruption disappear.
Oğlum inanılmaz gözüküyor lan oyun. Siktir, bu, bu şeyler ne? Yüz animasyonları.
Corruption. Those who resist corruption disappear.
Terrorism is good for business.
C G I değil, in-game oğlum direkt.
Terror. There will be no real war on drugs. We've got bigger problems.
We are not one for one and lost for Keros. We're a team.
I want to know how many they have and where they intend to use them.
Y'all got a clear picture? All set.
Oğlum inanılmaz. Şuradaki burundan çıkan şeye bak.
All set.
These things take planning and preparation.
Ee, Amerikan ordusundan paralar yatmış.
I can do both. Go, Johnny! Get out of there!
You're the commander of a foreign terror organization.
I can say the same to you.
Digitally pre-order Call of Duty Modern Warfare two and play the
Oğlum inanılmaz iyi gözüküyor lan.
campaign up to a week early. Digitally pre-order Call of Duty.
Ayrı bir seviye. Ben hiç bu kadar iyi gözükeceğini düşünmüyordum şeyin, campaign'in. Campaign ayrı bir seviyeye çıkmış. yirmi birinde oynuyoruz işte campaign'i. Be- Ben satın almadım. Bana Activision gönderiyor. Campaign üç, üç saat dört saat sürer ya. Çok uzun sürmez bu arada. Pre-order şöyle. Ee, oyun yirmi sekizinde çıkıyor. Eğer belli bir versiyon üzerine satın alırsanız yirmi birinde gameplay şey single player oynayabiliyorsunuz. Skyrim Memory, Skyrim değil bu, Morrowind. dört bin doksan ne zaman geliyor sana? Bu oyunu dört bin doksanla oynarız. Series oyunları altmış mı yüz yirmi oynatıyor. Çok az oyun yüz yirmi F P S. Dragonborn değil bu. Yok, bu Morrowind. Morrowind arkadaşlar bu. Metan evet. Çok benzer. Zaten hepsi öyle. Bu müzik ilk oyundan beri neredeyse geliyor arkadaşlar. Sadece şeyde Dragonborn'da fus oh, da falan geliyor böyle. Aa, Ozan'ın tweetinden müthiş bir şey öğrendim şu anda. New World biliyorsunuz çok güzel bir update getirecek. <clears throat> Ee, oyunu harbiden çok iyi geliştirecekler. Ee, herkes de bu patch'i bekliyordu. Hatta şöyle söyleyeyim, bu server, bu patch'le beraber fresh server'lar, hani sıfırdan açılacak server'lar gelecekti. Birçok insan da fresh server'da başlıyor. Genellikle böyle büyük update olduğunda insanlar fresh server'da başlıyor ki sıfırdan başlayalım oyunu. Zaten oyunu unuttum. Ee, sıfırdan oynayalım ki oyunda çok değişti. Oyunun hani introsu bile, ilk oyun görevleri bile çok değişmiş. Keyifli olur diye. Abi bu herifler bunu düşünmüş. Bu oyuncular için çok iyi olacağını düşünmüş. Sonra demişler ki patch geldikten iki buçuk hafta sonra çıkartalım fresh serverları. Cidden tam ben malım beni sikin moment yani. Harbiden bu. New World arkadaşlar, New World. Hani gördüğüm en kötü kararlardan birisi olabilir ya. Yani cidden beynim yok moment. Ben mesela oynayacaktım, içime kaçtı direkt şu anda. Ben fresh server oynayacağım.
Mount gelmiş mi? Yok, mount gelmedi. Mount'a gerek yok ama. Şöyle söyleyeyim, oyunda her yürüdüğün santime bir tane teleport düşüyor artık. Tele şey yani gerek yok. O onu bayağı düzelttiler bu arada. Ezio çok şu bu arada sekizinci için canımsın en iyi. Oyunu bu arada bayağı düzeltmişler. Yani oyun bayağı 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 güzel. New World bayağı iyi toparlanmış. Me- mesela en büyük aptallığı düzeltmişler. Dungeon'lara artık dümdüz bedava girebiliyorsun. Dümdüz kapıdan yürüyüp gi- gi- girmek. Yani sonunda. O da mesela çok yani dungeon'a dungeon'ı tabii dungeon'a girmek paralıydı. Paralıydan kastım, oyun içinde bir item grindlaman gerekiyordu. Şey çok aptalca abi. Oyunun asıl mekaniği dungeon dönmek olmalı. Dungeon dönemiyorsun çünkü dungeon'ı farmlaman gereken item'ı farmlaman lazım ilk önce. Hani tam bir böyle kim düşündü lan bunu? Ee, bu arada Need for Speed Un- Unbound için ekstra bilgiler gelmiş. dört K altmış F P S'de çalışacakmış. Ee, offline olacakmış. Offline single player campaign olacakmış. Multiplayer crossplay support'u varmış. Baya güzel. Hemen abone olun.